Evet, merhabalar hepinize. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Tarifimizin yapımı oldukça basit ve bir o kadar da lezzetli olduğundan en sevdiğim tarifler arasındadır kendisi. Tarifimizi ilk olarak şerbeti yapmakla başlamamız gerekiyor. Çünkü şerbetin oda sıcaklığına inmiş olması gerekiyor kullandığımız vakit. Bunun için iki su bardağı suyumuzu ve bir buçuk su bardağı şekerimizi bir tencereye aktarıyorum. İyice karıştırdığım şerbet karışımının ardından başka bir kaba üç yumurtayı ve yarım su bardağı şekeri mikser yardımıyla karıştırarak köpük köpük olana dek çırpıyorum. Bu güzel köpüklü karışımımıza bir bardak galeta ununu, yarım su bardağı ayçiçek yağımı, bir paket kabartma tozumu, bir su bardağı Hindistan cevizimi ve son olarak yaklaşık bir bardak değerinde elimle ufaladığım cevizi karışımın içine ekliyorum ve kaşıkla karıştırmaya başlıyorum. Ee, burada önemli olan cevizlerin ne çok büyük ne çok küçük olmasıdır. Bir adet cevizi hemen hemen yedi sekiz parçaya bölersek istediğimiz boyutu yakalamış oluruz. Bunun sonrasında önceden yağladığım tepsiye bu karışımı döküyorum bir kaşık yardımıyla. Daha sonrasında borcama aldığım bu karışımı elimle, eldiven yardımı ile eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Bunun sonrasında önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında hemen hemen yarım saat veyahut otuz beş dakika pişmeye bırakıyorum. Bunun hemen sonrasında üstündeki krema için çalışmalara başlıyorum. Bunun için bir paket krem şantimi ve bir bardak sütümü ayrı bir kaba alıp mikser yardımı ile çırpıyorum. Krem şantimiz hazır olduktan sonra kremamızın diğer bir adımı için öncelikle dört bardak sütü bir tencereye boşaltıyorum. Ardından hemen hemen bir bardak nişastayı ekleyip ocağın altını yaktıktan sonra sürekli olarak karıştırıyorum. Burada karıştırmamız çok önemli çünkü eğer karıştırmazsak tamamen homojen bir kıvam olmayabilir, topaklanmalar olabilir. Bu da biz tatlımızı yerken ağzımızın tadını tabii ki bozabilir. Bunun sonrasında yarım su bardağı şeker ekliyorum ve yeniden karıştırmaya devam ediyorum.
Şekerim de çözündükten sonra bir paket şekerli vanilini tenceremin içine ekliyorum ve yeniden yeniden karıştırıyorum. Kremamı yeterince karıştırdıktan sonra şerbetimize bakıyoruz. Şerbetimiz eğer yeterince soğumuşsa, sıcaklığını almışsa bir paket şekerli vanilyayı döküyorum ve yeniden homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Vanilya dökmemizin nedeni şerbetimize ekstradan güzel, hoş bir tat katacak olmasıdır. Şerbetimi döktükten sonra ise önceden hazırlamış olduğum krem şantiyi yeniden krema olan tenceremize döküyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Burada krem şantimiz yumuşak bir tat vermekte önemli bir rol oynayacaktır tabii ki. Sonrasında pişen kekimi fırından çıkarıyorum ve hazırlamış, soğutmuş olduğum şerbetimi yavaşça, dikkatlice kekimin üzerine dağıtıyorum. Şerbetimi de döktükten sonra az önce hazırlamış olduğum kremayı kekimin üzerine boca ediyorum. Burada kekimizin ve kremamızın kalınlığı önemlidir. Aksi takdirde çok kalın olursa eğer çok ağır bir tat verebilir bize. Dikkatli olmak gerekiyor bu konuda. Kaşık yardımı ile yeniden boş kalan yerleri kapatıyorum. Sonrasında istediğim gibi dilimleyip yine zevkime göre süsleyebiliyorum. Sizler tabii ki fıstık veya çeşitli meyvelerle süsleyerek tatlınızı zenginleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Feslikan takılmış yarimin koynuna, Feslikan takılmış yarimin koynuna. Ben donira bağlamış güzel boynuna, Ben donira bağlamış güzel boynuna. Soyup da uzansam beyaz koynuna, soyunup da girsem pambık koynuna. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, Yarın tatlı dudağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, Kucak kucak uyur iken ben uyanamam. Feslikan ekerkan yar saksısına, Feslikan ekerkan yar saksısına. Usul usul dolandım onun arkasına, Usul usul dolandım onun arkasına. Üfleyip üfürdüm ben lambasına, üfleyip üfledim ben lambasına. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, Yarın tatlı dudağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, Kucak kucak uyur iken ben uyanamam.